Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Kova burçları için Mart ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Arkadaşlar dışarıdan elinize gelecek paralarınız, kısmetleriniz var. Daha bunlar geçmemiş elinize gelecek ve bunlara çok sevineceksiniz. Sıkıntılı anlarınız var. Yani maddi konularda gerçekten zorlandığınızı görüyorum ve bu konuyla alakalı güzel durumlar yaşanacak arkadaşlar. Kısmetleriniz var ve büyük bir adım görüyorum. İşle alakalı bir yere bir adım atacaksınız. Bu yeni bir düşünce ya da yeni iş kurmak isteyenler için hayırlı bir dönem gözüküyor. Bu ortaklama da olabilir arkadaşlar ya da tek de kendiniz açmak isteyebilirsiniz ama böyle ikilem yapacaksınız. Düşünüyorsunuz, yenilenmeye çok açıksınız. İş konularında gerçekten de çok da şanslısınız. Bu dönem istediğiniz sonuçlar elde edilebilir. Yeter ki isteyin. Evet canlarım. İki kişi arasında ikilemde kalanlarınız var. Sanki kısmetinizde birisi var aklınızda ama bir başkasından da teklif mi aldınız? Ya da bir başkasının bir beğentisini görebilirsiniz, bir yakınlığını görebilirsiniz. Çevre etkileri çok var. Hani böyle kısmetiniz açık arkadaşlar. Gerçekten kısmetiniz çok var. Bu sıralar özellikle bunları fark edeceksiniz. Mesela gelirinizde artış olabilir. Para konularında bir anda alacaklarınız gelebilir bu hafta içerisinde. Ya da bir borcunuz varsa bununla alakalı bir kolaylık bulup bunu ödeyebilirsiniz. Para konuları çok güzel çıktı arkadaşlar. Yeni girişimler içinse bazılarınız yeni bir işe atılmak istiyor ya da işiniz varsa da yeni projeler, ek bir şeyler de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda çok şanslısınız. Boşta kalanlar içinse bir insanın desteğiyle bir işe girme ihtimaliniz çok yüksek. Başvurunuz varsa da bu biraz gecikmiş gibi. Burada bir üzüntü var ya da başvuru sonuçları istediğiniz gibi de gelmemiş olabilir. Ama artık bir habere çok sevinip görüşme yapacağınızı da görüyorum. Önceden umutsuzluğa kapıldıysanız bu sizi pes ettirmesin arkadaşlar. Mücadelenizi asla eksik etmeyin. Yani bir işiniz olmamıştır, başka bir işin açılmasına sebep olmuştur bu durum. Bunu böyle düşünün lütfen. Olmayan her şeyde bir hayır vardır muhakkak. Daha iyisinin gelmesi adına olmuş demek istiyorum.
Evet, kapalı bir yerde bir yemek ortamınız var. Yani bu yemek güzel lokanta olabilir, kafe olabilir. Böyle bir güzel ortamlarda görüyorum ben sizi. A harfi var. Bakın arkadaşlar, A harfi ve bu harf S harfine de benziyor. S harfi, A ve S harfinden birileriyle, bu ismin içinde de olabilir. İsmin baş harfi de olabilir. Güzel görüşmeleriniz var. Hani burada konu neyse, aşksa ya da işse, ne anlamda bu isimlerle görüşecekseniz çok güzel, yani mutlu olacaksınız. Güzel gelişmeler, güzel konuşmalar, anlaşmalar diyor bakın. Yani bu insanlarla da anlaşma da olabilir iş konularında. Evet, hava burcundan birisi var burada. Sizi çok düşünüyor. Hava burcu. Sevdiğiniz insan hava burcundansa bir hamle görebilirsiniz. Çok hızlı ama küsseniz bir hamle. Ve su burcu arkadaşlar. Su burcundan birisi de size yakınlık gösterecek. Bu kişiyle de küsseniz sizi şaşırtabilir. Yani beklenmedik davranış yapabilir, size yakınlık gösterebilir. Özlem duyduğunuzda, unutamadığınızda bir insan var. Ama bu insanla mecburiyetten ayrılmışsınız. Yani koşullar, şartlar ayrılmanıza neden olmuş. Bu bir yasak aşk da olabilir. Bakın yasak aşk ya da aileler yüzünden de ayrılanlar olabilir. Burada bir görüşme isteği var. Sizin de unutamadığınızı görüyorum. İletişim işaretleri de çok gözüktü arkadaşlar. Bu hafta olur mu bu durum bilmiyorum ama sevdiğiniz halde ayrıldıysanız, bu kişi de sevmiş çünkü, iletişim olabilir diyor. Her an her şey olabilir ama bu haftayı pek hissedemedim. Bazılarınıza hemen gelişebilir, bazılarınız da bu haftadan sonra olabilir sanki arkadaşlar. Burada çünkü çok ikilem yaptım ama çok düşünen birisi var sizi. Evet, mecburiyetten ayrılmışsınız ama bu kişiyle bu durumu aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Eğer bunu yaşayanlar için söylüyorum, böyle görünüyor. Sarmaş dolaş olacaksınız. Çoktan beri görüşmediğiniz arkadaşlarınızla anlaşıp bir araya geleceksiniz. Eğlenme ortamı, eğlence ortamı ya da bir yerlerde vakit geçirmek. Belli bir alanınız var burada. Mutlu olacaksınız arkadaşlar. Kapalı yerlerde gözüküyorsunuz. Kapalı cezaevi olabilir arkadaşlar. Bir yakınınız mı var? Böyle bir yere mi gideceksiniz? Hani bir ziyaret, görüşme isteyebilirsiniz yani yakınınız varsa. Ama onunla alakalı da sevineceksiniz sanki. Eğer cezaevinde yatan yakınınız kimse, ya bir görüşmeye gideceksiniz ya da bir haber alacaksınız, sevineceksiniz. Güzel bir gelişmede yaşanabilir bu konuyla alakalı. Evet, sorumluluk almayan birisi var, sizi çok düşündürüyor. Hanenizden birisi bu. Yani çok rahat tavırları.
Hani vurdum duymaz. Bu kişi bir sorumluluk alacak arkadaşlar. Onu bir durum değiştirecek. Zorlandığı bir konuda artık sorumluluk alacak. Yapmadığı bir şey yapacakmış. Evet arkadaşlar hiç pes etmeyin. Burada iş konularında durgunluk var. Alacaklarınızı istediğiniz zaman alamıyor olabilirsiniz. İş yaptığınız yerlerden ya da işte nerede para beklentiniz varsa alamadıysanız bunlar elinize geçecek zaten. Fakat yavaş olmuş, bazı şeyler yavaş ilerlemiş ve sizi bunaltmış, ödemelerinizi geciktirmiş. Bu konularda size düzensizlik yapmış. Hani hem uyku düzensizliği hem böyle etrafınıza karşı giderlerinizde zorluk çektirmiş. İki taraflı davranan bir yakınınız var. İki taraflı, yani sanki siz birisiyle kırgınsınız ama bu kişi de her iki tarafla görüşüyor. Hem sizle hem sizin kırgın olduğunuz kişiyle. Burada bir laf getirip götürme var. Dikkat edin. Herkese her şeyinizi anlatmayın ya da aile içinde bunlar yaşanıyorsa, yakın çevreyle bunlar yaşanıyorsa kime ne dediğinize dikkat edin arkadaşlar. Laf getirip götüren birisi var. Fırsat vermeyin. Huzursuz edebilir. Sizi bir şey yapamaz da arka planda bu insanın sinsi olduğunu görüyorum. Evet. Yatırım mı yaptınız arkadaşlar? Ufak tefek yatırım yapanlarınız olmuş. Bu iyi olacak sizin için. Artacak yani bu nerede yatırım yaptıysanız. Ve hiç ummadığınız yerden bir para da gelebilir. Şans oyunu oynayanlarınız mı var? Hani ufak da olsa para tutturabilirsiniz bu dönem, bu hafta içerisinde. Evet canlarım benim, temiz haberler, temiz olaylar, dışarıdan kısmetler. Evet, burada da gözüktü. Hadi hayırlısı. Yeni bir başlangıç diyor bakın. Birisi sizi mutlu edecek. Yeni bir insan hayatınıza girmek isteyecek ve çok iyi gelecek size. Ateş burcundan da olabilir bu insan. Yani Koç, Aslan, Yayda olabilir canlarım. Fakat bu hafta bir yüzleşme dönemi, bir kırgın olduğunuz bir arkadaşınızla barışma durumunuz var. Bu süreç çoktan beri olduysa arkadaşlar bu kişi size adım atabilir. Ama yeni yaşandıysa bu insanın düşüncesinde gönlünüzü almak var. Hani barışmak istiyorsanız da size adım atan insana evet de diyor bakın. Yani bu kişi çünkü pişmanlıkla gelecek. Aklınızdaki kişi de olsa bir şansı hak ediyormuş. Evet, şans verin ama bir daha o şansı kullanamazsa önünüze bakın canlarım. Devamlı aynı şeyi yaşatan birisine devamlı aynı şansı vermeyin. En azından bundan sonrası için.
Evet, duygu ve düşünceleriniz güzel. İyi niyetli bir insansınız. Aynı iyi niyeti göremediğiniz kişilere karşı gardınızı almışsınız. Önceki gibi değilsiniz arkadaşlar demek ki. Artık siz de bazı kişilere değişmişsiniz. Zaten etrafınızdan yanlış insanlar varsa bunları görmüş olmalısınız. Değişeceğim diyorsunuz ya da ben bunu hak etmiyorum dediğiniz durumdasınız. Evet, demek ki iç dünyanızda kendinizle savaşıyorsunuz yakınlarınıza ya da arkadaşlarınıza karşı. Artık bir daha öyle olmayacağım diyorsunuz ya da. İnsanlar aynı değeri görmeyince incinir arkadaşlar. İç dünyalarında da bir muhasebe yaparlar. Demek ki siz de böyle bir zamandasınız. Kendinizi sorguluyorsunuz. Nerede yanlış yapıyorum dediğiniz yerdesiniz. Evet arkadaşlar, hislerinize güvenin. İnsanlar etrafınızda dost düşman karışık ama sevenleriniz de çok. Kim size kendinizi iyi hissettiriyorsa bu kişilerle ilerleyin. Tabii ki bir gizemli durumlarınız olsun. Her şeyi anlatmayın. Ama bu kişilerle ilerleyin. Dostluklarınızı kurun. Enerjinizi düşüren insanlara da mesafenizi koyun. Hislerinize siz de güvenin. Evet, güzel arkadaşlar, çok güzel. Burada ama bir isyan var, bir sitem var. Birine karşı sitemlisiniz. Sitem var yani üzgünsünüz. Ne yaparsam yapayım düzelmiyor diyorsunuz. İşte burada bir karar alacaksınız artık neyse arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Üşütme, geniz akıntı, grip, nezle durumlarınız olabilir arkadaşlar. Bir de birini ziyaret edeceksiniz. Hasta bu kişi, ev ziyareti olarak daha çok görüyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Kova burçları. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.